Selamlar dostlar, ben Savareus. Bugün Teardown'dayız ve gerçek anlamda PlayStation 5'in içinden geçeceğiz. PlayStation 5'i aldatacağız. İşlemcisini yakacağız. <laughs> Yok ya, yok olmasın öyle bir şey. Yani şaka yapıyorum da o kadar da abartmayacağım da hani sonrasında <laughs> elimizdeki de gider. <laughs> Neyse, şakayı bir yana bırakalım. Bugün birazcık zorlandıracağım yani PlayStation 5'i artık yani böyle birazcık kalsın istiyorum yani. Çok yani kasmadan oynamak da artık çok şeymiş gibi duruyor böyle. OP'ymiş gibi duruyor. Bugün kaçak yapılmış bir kale var. Aha da bu. Bunu kaçak yapmışlar abi. Nasıl böyle yani göz önünde kaçak yapabiliyorlar anlamıyorum yani. Basbayağı kaçak dikmişler buraya abi ve yani zaten burası galiba bir ada. Ada olduğu için de fazla bir denetim de olamıyor maalesef ki. Maalesef ki. Konuşamadım bir an. Biz bunu yıkacağız abi. Yani böyle olmaz. Devlete karşı gelmek olmaz aga. Hazır yani şu yandık ormanlarda yani çok göz önüne batıyor. Onları da bir yerden çıkartırız. Oraya bir atar falan dikeriz. Neyse. <clears throat> Ne diyorduk? Şimdi ben birkaç mod indirdim buraya. Silah modları olsun. İşte bu da aslında bir mod haritası. Rocket Launcher'la bir bakalım ilk siftahı yapalım. Bismillah. Evet. Abi bir şey diyeyim mi? Böyle çok tatmin oluyorsunuz ya. Böyle yıkıyorsunuz ya bir şeyleri. Gerçek anlamda size çok iyi bir hissiyat uyandırıyor. Mükemmel. Ben bu işi hızlandıracağım. Zenitka denen bu manyak alet. Arda arda roket atıyor ama arda arda bakın. Kaçak yapının ardında bir şey kalamadı pek yani. Kasmadı bu arada. Oyun kasmadı bak. Bilgisayarda yapsın abi bak. Şu arda arda roketi bilgisayarda yapsın yemin ederim. Yani bilgisayarın ebesi ağlar yani o derece. Gallery diye bir manyak bir silah var. Bir yerden bir yere direkt kaçabiliyorsunuz yani. Şöyle göstereyim hatta. Aynen. <laughs> Anlatmaya gerek yok yani. Manyak bir şey bu da. Wow. Bu da ateş ederken bir ufak kasıyor. Kalsın artık o kadar yani basbayağı alan deli bir şey yani silah bu silah. <laughs> Minigun.
Silah sesini de kendim veriyorum arkadan. <laughs> Uf, titreşime bak. Konu titreşimini büyük ihtimal duyarsınız gibi videoda. Düşüyor. Düşmedi. Birazcık yardım edelim. Öbür tarafı düşüyor. Çok istemediğim bir yandan düşüyor. Neyse düşsün ya, bir şey önemli değil. Sen nereden destek alıyorsun? Ama şuradan alıyor lan aslında. Ama bak şurada çok manyak bir şey. Ben bunu yıkamadım ya. Ben yani bu işteki ilk günüm olduğu için olabilir yani. Önemli değil. <laughs> Uf, kastı lan. Uf. Kaçak yapı yıkıldı efendim. <laughs> Başka ne var? Uuu. Bu da çok manyak bir silah. Tek sağlam bu kaldı. Bunu da hazır elimizden geçirelim böyle. Oo, çok fena kastı lan. Deliye bakın. Oo. Vallahi bir yerleri. Abi inanılmaz bu oyun ya. Gerçek anlamda zamanınızı böyle bununla öldürebilirsiniz yani saatlerce. Başka başka haritalar çıktıkça böyle insanın yok edesi geliyor. Yani böyle yok etme duyguları. Aa, burada bir şey var. Buraya sığınak yapmışlar. Kim var lan burada? Buranın girişi var, çıkışı yok lan galiba. <laughs> Çıkışı bulamadım. Çıkış kapısı diye bir şey yok burada galiba. Ya da ben görmedim, bilmiyorum. Şimdi asıl konumuza gelelim. Bu ağaçlar da yani çok yaşlı abi yani, değil mi? Gelmişler 30 yaşına, 30 yaş çok fazla abi yani. Şimdi bunları yıkıyoruz. Daha iyi bir proje için yani yapacağız yani. Çünkü abi zaten çok fazla ağaç var dünyada ya. Gerek yok değil mi? Aynen değil mi? Biraz küçük oldu ya alan. Anında şurası. Aynen.
Oo. Tam oteldeki mi? Pardon, otel değil, otel değil, pardon. O ağzıma kaçtı. Tam şey yapmadık ya, böyle okul okul yaparız ya, değil mi? Aynen. Otur okul, aynen. Bekleyin, çok bekleyin. <laughs> Bakın bu da çok manyak bir silah bu arada. Lazer silahı. Şöyle bir dilim aldım abi böyle. Ups. Şöyle de alttan bir dilim. Afiyet olsun. <laughs> Bazı şeyleri kesemiyor galiba, böyle birazcık uzun tutmak lazım. Şak diye kesilmiyor bazı şeyler. Bir tık güçsüz bir lazer silahı. Ama ben bunun çaresini biliyorum. Şöyle oh. Az daha. Şunlara hiç dokunmadık ya. Ciddi anlamda bak. Bak Glare'ın şu özelliği var, özelliği de var. L2'ye basınca Heat Ray özelliği. Bu aslında yani yangın çıkarmalık bir şey. Dur ya şuraya bir gideyim. Yangın çıktı, yangın çıktı. Hep biz yıkıyoruz abi ya. Birazcık da hani yangın söndürelim değil mi? Firefighter. Söndür abi, söndür abi. Çok iyi söndürüyoruz bu arada. İtfaiyeci mi ne olmalıydım ben cidden ya bu arada. Oyun kasıyor mu lan? Oyun biraz kasıyor. Oo. Sistem biraz zorlandı. PlayStation 5. Evet. Yangını söndürmeye çalışıyoruz şu anda. Söndürdük sanırım. Buralar yansın ya, boşver. <laughs> Oğlum Silivri soğuktur, yapma şöyle şeyler. Şu da şey üfleyicisi. Yaprak şey yapıcı böyle hani süpürge gibi çekmiyor da böyle itiyor. Aynen o. Ama istersek süpürge de var bu arada. Şöyle içimize çıkıyoruz. Çok güçlü bu arada. Oha beni uçuruyor lan. Parçalar beni uçuruyor. O kadar manyak bir şey.
Bu da smoke gun. Duman yapıyor yani, fazla bir olayı yok zaten. Ondan sonra başka neyi göstermedim? Bunu gösterdik. Bunu oynadık. Plasma rifle gösterdim. Bunu, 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 bunu. Sonra başka bir şey kaldı mı? Ha, drone var aslında. Zenitha'yı da gösterdim. Hey. Ha, bunda bir şeyler yapıyoruz. Anladım. Change gun diyor. Aa, drone'la da katliam yapabiliyoruz. Vay be. Hatta dur, lazer bir kırmızı nokta çıkıyor lazer. Onunla nişangahımız galiba, aynen. Bununla da mesela uçmak istemiyorsak böyle drone uçuruyorsak ha. Aynen. Bunda da zoom oluyor bu arada, aynen. Zoom olayları var. Başka başka. Başka silah var mı? Oo. Bombardıman yapıyoruz. Bombardıman. Gerçekten çok iyi ya. Speed up neymiş? He. Böyle de hızlanıyor. Tamam. Ah. Üçgenle yükseliyor. X'le alçalıyor. Tamam. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadardı. Gerçekten anlamda cidden çok sevdim bu oyunu. Zaten daha öncesinde biraz oynamıştım. Ama bu gerçek anlamda böyle modlayıp da birazcık işte modlar indirip de birazcık daha keşfettiğim hali yani bu. Şimdi birazcık keşfediyorum yani daha doğrusu. Bilgisayardan oynamıştım bunu. Bilgisayarda daha tabii ki de böyle bilgisayarda da optimizasyon çok iyi ama hani orada galiba şey kısmı birazcık sıkıntılı. O yüzden FPS'ler çok düşüyor aslında bilgisayarda böyle. Mesela büyük bir kütle düşürdüğün zaman galiba işlemci o şeyi işlemi çok şey kaldıramıyor sanırım ve hani böyle bir şey oluyor. Büyük ihtimalle PlayStation'daki hani optimizasyonun çok iyi olmasından da kaynaklanabilir. Yani bu hani aşırı zor kasması. Çünkü bir sürü yani şurada bir tane karıyı devirdik böyle. Ama öyle yani bir kasma falan olmadı. Hani bir sürü şey roket attım arada da Zenitha'dan. O da olmadı. Muhtemelen hani bir olayı vardır bunun. Vardır bir bildikleri, vardır bir düzenek diyerek videonun sonuna geliyorum. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Eğer kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Hani içeriklerimin devamını istiyorsanız lütfen beğeni, yani bir beğeni abi be. <laughs> YouTube dilencisi var bir. <laughs> Neyse, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.